Diğer bir maddede konuşma çizgisinden sonraki alıntı cümlelerin bitimine konduğunu bilmekteyiz. Bu akşam Datça'ya gidiyor musunuz diye sordu. Örneğinde görüyoruz ki ne yaptı? Konuşma çizgisinden sonraki alıntı cümlenin hemen sonuna virgülünü koymuş oldu. Edebi eserlerde konuşma bölümündeki konuşma bölümünden önce ifadenin sonuna konulmakta. Bahçe kapısını açtı Sermet Bey'e. Bu anahtar köşkü de açar dedi. Ne yaptık? Hemen konuşma çizgisinin yer aldığı bölümden sonra virgülümüzü koymuş olduk. Diğer bir virgül için kural, kendisinden sonraki cümleye bağlı olan red veya kabul veya da teşvik bildiren hayır, evet, peki, pekala, tamam, hay hay, baş üstüne, öyle, haydi, elbette gibi kelimelerden sonra da bizler ne yapmamız gerekir? Virgülü kullanmamız gerekmektedir. Peki gideriz örneğinde olduğu gibi. Olur, ben de size katılırım. Hay hay, memnun oluruz. Haydi geç kalıyoruz örneğinde olduğu gibi ne yaptık? Peki, e, hay hay ve haydi kelimelerinden sonra virgül işaretini kullanmış olduk. Bir kelimenin kendisinden sonra gelen kelime veya kelime gruplarını yapı ve yapı ve anlam bakımından e, bağlantısı olmadığını göstermek ve e, anlama karışıklığını önlemek için de virgül kullanıyoruz. Hemen örnek verelim buna. Bu gece eğlenceleri içlerine sinmedi. Yani buradaki farklı gruplardaki anlatımı virgülle belirlemiş oldu. Hitap için kullanılan kelimelerden sonra ne yapıyoruz? Virgülü kullanıyoruz. Sayın Başkan veya sevgili kardeşim, değerli arkadaşım, sevgili meslektaşlarım örneklerini vermemiz gerekirse bu hitaplardan sonra virgül kullanmamız doğru olacaktır. Sayıların yazılışında kesirleri ayırmak için de bizler virgül işaretini kullanıyoruz. <clears throat> otuz sekiz virgül altı örneğini gördüğümüzde otuz sekiz tam on altı onda altı anlamına geldiğini rahatlıkla onun kesir olduğunu anlamış oluyoruz. sıfır virgül kırk beş yani sıfır tam yüzde kırk beş anlamına geldiğini rahatlıkla yine anlamış oluyoruz. Metin içinde ard arda gelen zarf fiil eki almış kelimelerden sonra da virgül işaretini kullanıyoruz. Hemen örnek verelim. Ancak yemekte bir karara varıp arkadaşına dikkatli dikkatli bakarak konuştu. Buradaki zarf fiil eki hangisidir? Varıp, ıp, ip eki almış olan varın e, sonuna eklenmiş olan kelimeden sonra ne yaptık? Virgül işaretimizi kullanmış olduk. Yine dikkat etmemiz gereken bir özellik var virgülü kullanırken. Metin içinde zarf fiil eki almış kelimelerden sonra virgül kullanılmadığını bilmekteyiz. Cumaları bahçede buluştukça kıza kendisinin adi bir mektep talebesi olmadığını anlatmaya çalışıyordu. Burada görüldüğü gibi zarf fiil eki almış kelimeden sonra virgül kullanmadık. Özne olarak kullanıldıklarında ne yapıyoruz? Bu, şu, zam, bu, şu ve o zamirlerinden sonra da virgül kullanabiliyoruz.